TÜSİAD ve TBV tarafından düzenlenen eTR ödül törenine hoş geldiniz. eTR ödülleri için geri sayım başladı. Başarılı e-devlet projelerine verilen eTR ödülleri şeffaf ve verimli bir kamu yönetimini destekliyor. Türkiye'nin bilgi toplumu olma hedefine katkı sağlayan tüm kamu kurumları ve yerel yönetimlere başarılar diliyoruz.
Kamudan vatandaşa e-hizmet kategorisinde ödül alan kurumu müsaadelerinizle açıklıyorum. Gayet yakından biliyoruz. Jüri de herhalde benzer düşünmüş ki Hayat Eve Sığar HES projesi Sağlık Bakanlığı'nın
Start my video.
ve ödül almak üzere Sayın Bakan Yardımcımız Şuayb Birinci, Doktor Şuayb Birinci Bey bugün bizlerle birlikte ama geniş bir ekiple birlikte anladığım kadarıyla.
Evet, herkese teşekkür ediyoruz.
Günaydın.
Ekip arkadaşlarımla beraber sizinleyiz. Biliyorsunuz salgın hayatımızı %180 derece değiştirdi. Bu dönemde eski normalimizi yaşamak için böyle bir sisteme ihtiyacımız vardı. Mutfağında beraber çalıştığım arkadaşlara bu noktaya getirdikleri için bu projeyi çok teşekkür ediyorum. 70 milyondan fazla insanın en az bir kere kullandığı ve aktif olarak yaşamına dokunan bir projeden bahsediyoruz. Sadece ulaşım için sorgu sayısı 5 milyar riskli vatandaş sorgusu yapılarak aslında bu salgının yayılmasında ve sosyal hayatın normalleşmesinde katkıda bulunmuş bir projeden bahsediyoruz. Onun için jüri üyelerine de çok teşekkür ediyorum. Buradan bu sürece katkı veren, diğer bakanlıklarla entegre çalışan ve hem Sağlık Bakanlığı personeline hem de jüri üyelerine çok çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Bu arada birlikte orada olan ve görmediğimiz esas büyük kahramanlara da bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum.